Arkadaşlar merhaba. Ee, günümüzün güncel konularından bir tanesi olan e, yeni kimlik çıkarma ile ilgili sizlere ayrıntılı bilgi vermek istedim. Ee, güncel olarak nüfus dairelerindeki yoğunluğun sebebi şu anda ehliyet, pasaport ve yeni çipli kimlik e, dağıtımının başlanması. iki bin on sekizden bu yana e, kimliklerin, yeni kimliklerin verilmesine başlanmasının ardından nüfus müdürlüklerinde ciddi bir yoğunluk artış gözüktü. Ee, bunun nedeni kimliklerini kaybeden, yeni kimlik almak isteyen, e, yeni kimlik merakı olan insanların aynı anda nüfus müdürlüklerine başvurması oldu. Bunun yanında e, bu yoğunluğun önüne geçmek için bakanlık sözleşmeli personel aldı ve arkasından da e, randevu sisteme döndü. Şu an internetten e, ve telefondan Alo yüz doksan dokuzu çevirerek e, randevu alabiliyorsunuz. Bu randevu ile e, nüfus müdürlüklerine gidip yeni kimlik, yeni çipli kimlik başvurusunda bulunabilirsiniz. Ancak burada yapmanız ilk öncelikli iş yeni kimlik için gerekli olan parayı, ücreti ödemeniz olacak. Bu ödemeyi yapmanız halinde e, nüfus müdürlüklerindeki personel arkadaşlar sistemden sizin parayı yatırdığınızı görüyorlar. E, yatırmadığınız takdirde zaten oradan geri dönüş olacak. Nüfusunuzu, nüfus cüzdanınızı alamayacaksınız. Gerekli işlemi de başlatamayacaksınız. Yeni kimlik paralarını yatırmanın türlü yolları var. İşte banka şubeleri, A T M'ler, P T T şubeleri, isterseniz de internet üzerinden, internet bankacılığı üzerinden ve e, maliyenin oluşturduğu interaktif vergi dairesi üzerinden e, bunu ödeme imkanınız var. E, interaktif vergi dairesinden ödeme yapabilmeniz için kredi kartı kullanmanız gerekiyor. Kredi kartınızda e, herhangi birisi olabilir çünkü bakanlık her türlü kredi kartıyla, her türlü bankayla şu anda anlaşmış durumda. E, aynı zamanda isterseniz de nakit olarak e, en yakın bir bankanın A T M'sini kullanabilirsiniz ki o bankanın müşterisi olmasanız dahi. Şimdi A T M'den yatırabilmeniz için nakit paranız olması gerekiyor. Burada yatırımda dikkat etmeniz gereken husus şu: T C kimlik numarası üzerinden yatırılıyor. T C kimlik numaranız mutlaka doğru olması lazım. Yanlış olduğu takdirde zaten başka birinin yatırmış olursunuz. E, yatırım esnasında da zaten girdiğiniz T C kimlik numarasının e, sahibine ait isim ve soyadından iki harf karşınıza çıkıyor. Burada dikkat ederseniz daha iyi olur. Ee, bir de şu var. Birçok hükümet konağında nüfus müdürlüklerinin olduğu yerde P T T şubeleri var. İsterseniz buradan da nakit olarak paranızı yatırıp nüfus müdürlüğüne giderek yeni çipli kimlik nüfus e, başvurusu yapabilirsiniz. Burada yaptığınız başvuru sonrası gerekli işlemler alınıyor. Parmak izi, işte imzanız alınıyor, sisteme yükleniyor. Fotoğrafınız da aynı şekilde. Sisteme yüklenen fotoğrafınız zaten size iade ediliyor. Biyometrik fotoğraf olması gerekiyor. Burada başvuru sonrası size e, Yeni kimliğinizi anında verilmiyor. Çünkü e, Ankara'dan, bakanlıktan basılıp postanıza e, gönderiliyor. Verdiğiniz adreste bulunmamanız halinde de ikinci bir ışık olarak hangi nüfus müdürlüğüne teslim edilmesini istiyorsanız onu belirtiyorsunuz. Yani evinizde P T T görevlisi bulunmadığı zaman size e, o nüfus müdürlüğüne gidip oradan kimliğinizi almanız gerekiyor. E, bu arada size bir tane belge veriliyor. O belgede geçici olarak nüfus cüzdanı olarak kullanıyorsunuz. E, yeni kimlikler en fazla merak edilen konu ne zamana kadar güncellenmesi gerekiyor? Böyle bir süre e, aşkı şu anda söz konusu değil. Yani eski kimliklerinizle de devam edebilirsiniz. Fakat e, şurada bir gerçek, her Ocak ayında nüfus cüzdanları, yeni kimlikler, işte pasaportlar, harç bedellerine gelen zamdan dolayı biraz fazla ücret ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bunun için e, kısa zamanda ödeme yaparsanız daha karlı bir alım yapmış olursunuz.